Bölüm on üç. Pengu ile ailesi.
Ne güzel teknede geziyorum ya. Ah köpek balığı. Aa, keşke babamı da alsaydım. Hayır köpek balığı. Hayır tekne işi başlıyor. Tekne yan devrildi. Hayır köpek balığı. Hayır yok göğüse düştüm. En azından penguenim. Aa, kaçıyorum hemen. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Hayır.
Gel buraya küçük penguen.
Hayır ben. Hayır kaçıyorum. Hayır beni yiyecek. Hayır beni yedi. Hayır.
Ham nom ham nom.
Görüşürüz. Beni yeme. Beni yeme. Hayır yok bıraksana. Ah düşürdü beni ye. Düşürdü. Neyse ben kaçayım artık. Aa, aa, sen beni mi yiyeceksin küçücük balık.
Küçücük balina.
Bari şarkı söyleyeyim.
Seni öldüreceğim.
La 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 la. Ay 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 yiyor.
Küçük küçük penguen köşeye sıkıştın.
Küçük. Lütfen yapma abi, ben seni çok seviyorum. Ben Balinalar belgeseli izliyordum ya.
Gerçekten mi?
Evet.
E, o zaman gel bir şey diyeyim sana kulağına.
Ee, e, sen kutup ayıları yiyen kişisin değil mi?
Kulağına bir şey söyleyeceğim, gel.
Tamam.
Şuradaki kutup ayısı. Ham!
Ya beni yedi. Hayır. Aa, beni kaçırıyor. Kaçırıyor. Yok. Yok. Yes kaçtım.
Ham.
Hayır kaçıyorum.
Hayır, gel buraya, gel buraya.
Kaçıyorum. Hemen kaçayım. Aa, aa.
Gel buraya.
Kaçayım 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 kaçayım.
Hayır, hayır kaçtı. Şimdi şuraya çık.
Kaçacağım kaçacağım. Ha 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 ha. Tamam. Kaçacağım.
Ya, seni yiyeceğim.
Gel.
Hayır, çıkamazsın oraya.
Bak gel gel.
Hayır, hayır.
Aa, ayağım kaydı.
Ya, nam, nam, nam.
Aa, ayağım kaydı. Hayır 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 kaçıyorum. Kaçıyorum. Aa.
Hey penguen, sana bir teklifte bulunacağım.
Tamam ne teklifi?
Ge- getir kulağını söyleyeyim.
Tamam şöyle.
Şimdi be- ben seni sanki bir yerden tanıyorum. Sen nerede oturuyorsun?
Ee, ben e, işte ben ya YouTuber Penguenler Mahallesi'nde oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun?
Ben de oraya yakın bir yerde oturuyorum. Akdeniz Mahallesi'nde oturuyorum.
Ha tamam.
Gel o zaman üstüme bin de gezelim.
Tamam. Arkadaş olalım.
Tamam, seni ağzıma aldım. Artık gezebiliriz.
Tamam. Yeah, neyse. Bir şey diyeceğim ya.
Şöyle şov yapacağım sana.
Şov yap.
Hoppa.
Bu ne be? Zıplıyor. Bana dedi zıpladı, ilk defa görüyorum.
Hoppa. Ben değişik bir türüm, bilmiyorum.
Hangi türdensin? Katil balina mı?
He, katilim. Şaka yapıyorum.
Akdeniz mi ya? Akdeniz mi?
Ya ben Akdeniz'de e, beyaz balinalardan biriyim.
Akdeniz mahallesinde mi? Eh.
Ama ben mavi olarak doğmuşum.
O nasıl şey ya? <laughs> Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ee, siz Akdeniz mahallesinin akvaryum sokağında mı oturuyorsunuz?
Evet, daha demin dedim ya.
Ha. Ama, ama akvaryum sokağında demediniz de.
Amma amma amma. Gel buraya show. Show. Dans ediyorum. Tın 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 tın.
Neyse be hadi.
Bum.
Oy.
Çok iyi dalış. Hop kaçıyorum.
Ben de biliyor musun? Ben de İmparator Penguen'im.
Oy.
Ee, neyse ya hadi.
Havalıyım.
Of çok sıkıldım bu okyanusta. Balık arkadaşlarım var mı be?
Bak arkadaşlarım şu an köyde.
Balık arkadaşları köyde mi? Köyünüz neresi?
Köyümüz e, Karadeniz e, şey Karadeniz'de Akdeniz'in arası gibi bir şey. Bilmiyorum.